Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar, dün WİNNER PASS gelmişti. Ben dün giremedim, işte hesap falan ayarlıyordum. Yeni hesaba geçtim. O yüzden bugün Winner Pass'imizi açtık. Ee, biraz da yükselttik. Yani böyle bir bin altı yüz B C vardı, biraz bastık. Ee, yeni hesabımın I D'si de burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tüm istekleri kabul edeceğim. Ee, bir de istek atarken birkaç tane tavuk atın da yüz elli k pop olsun. iki yüze doğru gitsin. Cidden diğer hesabınki çok çok yüksekti. Ee, o hesaptan sıkılmıştım. Bu hesap da çok güzel arkadaşlar. Ee, isteyen olursa da hesap tanıtım videosu gelir. Ee, bin altı yüz B C'miz var. Buradan veren set falan zaten bende vardı sanırım önceden. Gördüğünüz gibi B C yüklenince verilenlerden. Ee, dediğim gibi hesap tanıtım videosu da gelebilir. Bu videoda da on tane WİNNER PASS çekilişi var arkadaşlar. WİNNER PASS açılımına geçmeden önce siz arkada Winner Pass'i izleyin. Ben de şartları sizlere anlatayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben bol bol çekiliş yapıyorum fakat açıklanmadı, yalan çekiliş yapıyorsun falan diyen arkadaşlar var. Şu anda ekranda çıkmasa bile açıklama kısmında linki var arkadaşlar İnstagram hesabımın. Oradan Instagram'a gelin, takip edin. Oraya özel çekilişler falan da yapacağım. Elimde bir tane de S bir hesabı var. Belki Instagram'dan çekilişle verebilirim. O yüzden hem YouTube kanalının bildirimlerini hem de Instagram'da takipte olursanız çekilişlerden veya da etkinliklerden haberdar olabilirsiniz. Şimdi gelelim çekilişin şartlarına arkadaşlar. Öncelikle videomuza like atıyorsunuz. Daha sonra kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri tümünü ayarlıyorsunuz. Açıklama kısmında ve yorumlarda bir tane kanal var arkadaşlar. O kanala abone olup bildirimleri tümünü ayarlamak şart. Atıyorum üç tanesini yaptınız, like atmadınız ya da o kanala abone olmadınız diyelim. Çekilişiniz sayılmıyor. Bunu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. E, haftaya bugün açıklanacak çekiliş İnstagram hesabımda. Instagram'dan takipte olursanız görürsünüz. Bilmiyorum, birkaç tanesini de YouTube'da açıklayabilirim. Tam tamına on tane arkadaşlar. Ee, biraz önce zaten ekranda da çıkmıştı. Hala da şartlar ekranda var. Duymayan, atlayan arkadaşlar varsa da şu anda ekrandaki şartları yaparlarsa eğer çekilişe katılmış olacaklar. Ee, videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Zaten kanalın aktifliği de epey bir düştü. Zaten önceden de bildirim atmıyordu. Bu videoyu da elinizden geldiğince paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Büyük harflerle emojisiz yorumlar yaparak da destek olabilirsiniz. Her türlü destek olabilirsiniz yani. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Kulaklık falan ayarladım. Güzel kulaklığımı falan da aldım. İnternetten sipariş vermiştim. Geldi. O yüzden bu videoda hem hesap için hem de kulaklık için bir gün gecikti arkadaşlar bu video. Ee, dediğim gibi sizler de şartları eksiksiz yaparak çekilişe katılabilirsiniz. Yorumlara video fikirlerinizi yazın ki arkadaşlar, kulaklık gelmişken hem ben böyle hevesimi alırken videoları çıkarayım hem de günlük düzenli videolar gelsin. Burada da biraz hesabın içine sizlere böyle göstermiş olayım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, şartları eksiksiz yapın ve katılın. Ee, hak eden kişiye çıksın. Hak eden diyelim, ne bileyim, e, ihtiyacı olan diyelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.